En güvenilir, en doğru, en çalışkan EKPSS portalı Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPSS kursları, EKPSS yayınları, Gazi Hoca. Herkese iyi hafta sonları dilerim. 2 Temmuz 2022. Öncelikle tarihe baktığımız zaman maalesef Türk tarihinde karanlık bir sayfa olan, karanlık bir gün olan 2 Temmuz'da Türk aydınlarına karşılık yapılan saldırıyı esefle kınıyorum. Başka da bir şey demiyorum. İnsanın içi her zaman sızlıyor. O yangında mağdur olan, o yangında canlı olarak yanan tüm yazarlarımıza, aydınlarımıza Allah rahmet eylesin. Evet, bir şeyleri artık aşmamız lazım. Bizim Türk toplumunun veya bu topraklarda yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının en büyük çelişkisi birbirlerine olan düşmanlıkları. İnşallah şu çağda benzer tipte tekrar olaylar yaşamayız. Yaşamamak diliyoruz. İster sağdan, ister soldan, ister A'dan, ister B'den bu topraklarda daha özgür, daha mutlu, daha huzur yaşayabileceğimiz günlerin gelmesi dileğiyle. Evet arkadaşlar, 2 Temmuz gündem EKPSS, gündem EKPSS atamaları ki selam alayan herkese selam aleyküm, selam veren herkese de aleyküm selam arkadaşlar. Temmuz ayı ilginç bir ay arkadaşlar. Nasıl bir ilginç ay? Bugün cumartesi, Perşembe gününden itibaren bakıldığı zaman Cuma'yı da kattığımız zaman katılabilir, katılabilmez 10 günlük bir tatil ki bizim devlet yapımızda veya devlet memuru olarak çalışanlar zaten bu önümüzdeki hafta çarşambadan itibaren bir tatil muhabbeti. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ayın 8'inde tatile başladığımızda ayın 18'ine kadar bir tatil molası var.
Ve 18'inden sonra da kamu kurumları çok fazla aktif olarak çalışmaz. Aslında bu şu andan itibaren fiili olarak 25 Temmuz'a kadar kamu kurum ve kuruluşlarındaki çalışanlar idari izinler alıp, şunlar alıp, bunlar alıp devam ederler. Ve yaşam 25 Temmuz'da başlar. Ben sizlere şunu, bakın günde arkadaşlar beni arıyor sağ olsunlar. Hocam ben şu beyefendiyle konuştum. Hocam ben şu hanımefendiyle konuştum. Hocam ben şurayla konuştum. Hocam şu dedi. Hocam bu dedi şeklinde bir sürü bilgi geliyor. Önemli olan ve son konjüktürlere baktığımızda, çünkü son bir aylık, son 15 günlük, son 20 günlük bizim dışımızdaki etkinliklere baktığımızda mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan veya mevcut hükümet, Cumhurbaşkanlığı kabinesi piyasada sosyal medyada gündem olan her şeyi takip ediyorlar. Bizler de, daha doğrusu sizler de atama bekleyen yaklaşık 50 bin EKPSS memur adayı artı 50 bin aile, üçer kişiden çarpsak 150 bin, dörder kişiden çarpsak 200 bin kişilik bir kitle atama bekliyoruz. Ve bu atamada da sosyal medyada yeterince bence gündem olmuyoruz. Benim şahsi düşüncem, farklı hafta içlerinde, farklı Telegram gruplarında, farklı Instagram gruplarında, farklı internet gruplarında hocam biz grup olarak çok çalışıyoruz, çok yoğunuz. Kaç kişisiniz diye soruyorum. Hocam 35 kişiyiz, 100 kişiyiz, 1000 kişiyiz, 2000 kişiyiz. Arkadaşlar, önemli olan o 50 bin kişinin çevresiyle beraber bir 30 bin, 35 bin kişilik bir kitleyle bir şeylere çıkabilmek. Bir de işin ilginç tarafı herkes farklı bir telden çalıyor. Öğretmenler kendi işlerinde öğretmenlik için ki tarihçiler daha çok tarihçi alınsın, dikapçılar daha çok dikapçı alınsın, edebiyatçılar daha çok edebiyatçı alsın, daha çok öğretmen alınsın, daha çok öğretmen alınsın, daha çok memur alınsın, daha çok engelli alınsından ziyade gemiyi kurtaran kaptan misali herkes kendi branşıyla ilgili çalışmalar yapıyor. O çalışmalarda cılız kalıyor.
Öncelikle şunu yapabilsek, EKPSS ataması istiyoruz. Geneli. EKPSS atamasıyla beraber şişkin yüksek bir kadro istiyoruz desek aslında o kadro şişkin olduğu an herkese dağılacak. Karl Marx, ben epey zamandır şu puanlar atama yapılır mı yapılmaz mı sorularına cevap vermiyorum. Çünkü ortada hiçbir şey yok. O soruları belki yazıyorsunuz, bana sorabilmeniz için veya sormanız için veya benim o soruları cevaplamam için hükümetten ya bu EKPSS'ler bizi devamlı zorluyor. Artık biz bir karar vereceğiz. Durumu Cumhurbaşkanı'na ilettik. Sonuçlarını almak istiyoruz. Yani burada Yüce Rabbimi işe katma. Normalde çalışmalarımız sizler için Karl Marx. Sizlerin o 2300. sıralardaki kadroların alınması için. Bakın ben dün de bir video açtım. Dedim ki arkadaşlar bu gidişle Aralık'ta bir atama gözüküyor. Aralık'ta bir atama yapılırsa 2023 genel seçim yılı, o zaman Aralık'taki atamayı 5000, 5500 gibi atamayı çok büyük görürsünüz. 10.000 ile 15.000 atama beklerken ve bir şekilde oyuna geliriz veya katakulliye geliriz, kaba bir tabir. Katakulliye geliriz, atanma şansınız düşer dedik. O yüzden dedik ki Ağustos ayı içerisinde bir tane atama olsun ki 2023'ün Ocağında, Şubat'ında, Mart'ında da ikinci bir atama olsun. Ve öyle olduğu zaman Ağustos'ta bir 4000'li bir atama olursa seçime daha yakın olduğu için Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta 7000'li, 8000'li, 9000'li bir atama olur. O da 10.000'le 13.000 arasında bir EKPSS adayı arkadaş atanır. O zaman Karl Marx da atanır. Lisedeki 1300, 1400, 1500. sıradaki arkadaş da atanır. Aksi halde Aralık bir tane atama olursa, bakın tekrar söylüyorum, ve 2023 seçimleri o atamayla tamamlanır. O zaman lisanstan 2100. sıralar atanamayabilir. Çünkü sayıya bağlı olarak başlar. Yusuf'un dediği gibi, Yusuf'u aynen ben onu söylüyorum. Bırakın bana yazmayı, bana telefonla aramayı. Ya sosyal medyada ulaşın.
Yaklaşık olarak bana 20 tane dönük geldi. Ne demiştim arkadaşlar? İl başkanlıklarına gidin ama AK Parti il başkanlıklarına gidin. Ha, AK Parti'den gittikten sonra istediğiniz il başkanlığına gidin ama sizin çözüm kaynağınız ki burada kesinlikle AK Parti'ye gidin, oy verin, şunu yapın, bunu yapın. AK Parti'nin seçim propagandasını yapmıyorum. Çözüm AK Parti olduğu için. AK Parti şu anda hükümeti yönetiyorsa, siyasi parti ise o zaman sizin çözümünüzü bulacak parti de AK Parti'dir. Temel mantık bu. Bulmak da zorunda. Ki onların il başkanlıkları çok iyi çalışıyor. Gerçekten çalışıyor. Siz gittiğinizde direkt genel merkeze, direkt ilgili bakanlığa, direkt personel müdürlüğüne sizle ilgili değerlendirmeler gönderiliyor. Değerlendirmeler gönderiliyor. O yüzden de bakıldığı zaman çözüm yöntemi ki bana yaklaşık dediğim gibi bilmiyorum, ben telefonla konuşuyorum, hocam gittik işte şöyle dediler, bir daha bize gelebilirsiniz dediler. Yani gidip şunu ifade ettirmeniz lazım. Biz seçmeniz. Biz sizin de seçmeniniz. Haziran ayında bizden oy almak için bize hizmet etmek durumundasınız. Temel mantık bu değil mi? Siyasi partiler niye kurulur? İktidar olmak için, iktidara gelmek için ve halka hizmet etmek için. O zaman bizden hizmet bekliyorsanız da bizim şu anki mağduriyetimizi görün ve bu mağduriyetle ilgili çalışmalar yapın. Ta en yüksek Cumhurbaşkanlığı makamına çıksın. Cumhurbaşkanlığımız da bununla ilgili Ağustos ayı içerisinde, en geç Eylül ayı içerisinde bir atama ki şahsi düşüncem bizim çalışmalarımız, bizim yönlendirmelerimizle bu atama çıkacak. Şahsi düşüncem bu. Ben olayın aralığa kalacağını düşünmüyorum. Niye Aralık? Daha aralığa Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık daha 6 ay var. Türkiye'de 3 ayda 4 ayda çok şey değişiyor. Sayın Çalışma Bakanı 2 ay evvel çıktı. Asgari ücreti biz yılbaşında muazzam bir zamla %50 arttırdık. Asgari ücret yasayla düzenlenir. Asgari ücret yılda bir defa düzenlenir. 2023 Ocak ayında tekrar değerlendiririz dedi mi? Dedi. Dün ne oldu? Mevcut konjonktürle beraber asgari ücrete %30'luk bir zam geldi. Geldi mi? Geldi. O zaman sistem her an değişebilir.
Şehit her zaman ne şehit? Of arkadaşlar, kusura bakmayın. Canlı yayında soru sorarsanız kafam takılıyor ve ihtiyar bir adamım maalesef. Ben orada bazen kelimeleri yutabiliyorum. Şaka bir tarafa, bu atama şahsi düşüncem. Bakın Temmuz ayında çok büyük bir tatil var. Oturun. Bayramın gününü bayramlaşın ama bayramın ikinci gününden itibaren, Arife günü, Arife'den önce şu andan itibaren oturun yazın. Ekonomik durumunuzu yazın. Hayatınızı yazın. AK Parti'ye gidin. Teşekkür ettik İbrahim Bey. Genç olduğumu biliyorum canım, o işin şakası. AK Parti il başkanlıklarına gidin. İl başkanlıklarına. AK Parti il başkanlıklarına gidin. Görüşün. Gündemi yaratmaya çalışın. Size orada kimse niye gittiniz? Niye gittiniz diye sormaz. Fatma, tercihler başlayana kadar ölürsen gelir helvanı yeriz de. Bildiğim kadarıyla o kadar yaşlı değilsin Fatma. Niye bu kadar şey yapıyorsun? Evet, olayın boyutu arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı bu. Büyük bir süreç var. Büyük bir Allah bilmiyorum. Çok karamsarsın Fatma, bir şey demiyorum yani. Hangi Fatma bu? Tanıdığımız bizim deli kız Fatma'nın diğer adaşı Fatma mısın? Yani umarım herkes beklediğini alır. Öğretmen atamaları daha zahmetsiz, daha sıkıntısız bence. Yani iki tane atama. Geçmiş olsun Fatma, hayrola? Doktora gitmedin mi? Bence iki tane atama olur. Batman 7221 şehit, gazi ve atamaları genelde EKPSS atamalarıyla beraber yapılıyor veya ekstra atamalarla yapılıyor. Onları bana soracağına sosyal hizmetlere sorarsam daha iyi olur. Arkadaşlar bu 12.000 atama muhabbeti çok yerleşti. Herkes 12.000 atama olacak şeklinde bakıyor. Ama siz bu olaylara duyarsız kalırsanız 12.000 atama olmaz. Bizim deli kız Fatma da oradaymış. Hoş geldin Fatma. Öbür Fatma'ya biraz ilgilenince Bizim Cadı Fatma da ısrarla hocam ben de buradayım diyorsunuz. Hepinizi görüyorum. O zaman yapacak Türk sağlık sisteminin geldiği nokta. Fatma yapacak bir şeyin yok. Bir şekilde özelden yaptırmaya çalışacaksın. Evet arkadaşlar. Daha çok çalışmak. Ozan şu sırala ve şu puanı atanır mıyım diye cevap vermiyorum. Ama ne var? Gözüken olay. Yankı'nın dediği gibi ne olursa olsun, ne olursa olsun atama Aralık'ta var. Ama Aralık'tan önce de bir atama olsun ve bunlar sizin için olsun. Ben kendim için değil. Benim EKPSS atama bekleyen bir akrabam, bir tanıdığım. Gerçi hepinizi tanıyorum. Hepiniz akrabamsınız. Hepiniz benim kardeşim, çocuklarım, yeğenlerim, arkadaşlarımsınız. Belki bende de yaşları bana yakın olarak olabilir. Direkt benim de menfaati sağlayacak bir durum yok. Ben sizler için uğraşıyorum. Memurlukta 4001 genel kadrolar vardır arkadaşlar. Bu tip sorularda soruyorsunuz. Şu anda ben bu yayını şey için açtım. Şu bayram sürecince iyicene çalışın. Onların hepsi atamadan 2 hafta evvel, 1 hafta evvel olur. Kılavuz, branş sıralaması, tercihler, şunlar bunlar. Daha süreç oraya gelmedi. Sürecin oraya gelmesi için sizlerin çalışması lazım. Sizlerin gündemi bir böyle silkilemesi lazım. Bu arada Aralık'ta atama olduğu zaman seçime 6 ayda ikinci bir atama çıkmaz. Çünkü Aralık'ta atama olduğu an bunun başvuruları Ocak'tır. Bunun yerleştirmeleri Şubat'tır. Bunun açıklaması Mart'tır. Mart'ta ise bunun kurumlara yerleştirmesi Nisan, Mayıs'tır. Zaten süreç biter. Onu Karl Marx burada sormayacağın kamu yönetim mezunları hangi kadrolara atanabilir şeklinde 4001'den genel atamalardan atama çıkar. Evet.
Temmuz, Ağustos'ta matematik kampı olacak mı? Kayıtlı öğrenciler Temmuz bu bayram her şeyi mahvetti. Ağustos ayında bakacağız ama biz 26 Eylül'de EKPSS online derslerimize başlıyoruz. Belki atamaları, o Temmuz atamalarını, Temmuz derslerini, Ağustos derslerini orada yaparız. Bu konuda şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bizim bu 26 Eylül'de başlayacak online eğitimimize gerçekten imkanı olan, ataması ihtimali düşük olan arkadaşlar varsa bayramdan önce bizlere ulaşsınlar. Bayramdan önce ben elimden gelen tüm arkadaşlara destek olmaya çalışıyorum. Aralıkta atama olduğu an onun süreci Nisan'a kadar sürer. Fatma ne sormuş da? Cevap ver. Kaç kişi Aile Bakanlığı'nın önünde 4000 kişi basın açıklaması yaparsa ses getirir. 10 kişi yaparsa ses getirmez. Atama Aralık'ta olduğunda ikinci atama seçimlerden sonraya olur. Orada da mevcut hükümet mi kalır? Yeni hükümet mi gelir? Mevcut hükümet kalırsa ne olur? Yeni hükümet kalırsa ne olur? 12 bilinmeyenli denklem olur. WhatsApp'a şu aralar bakamıyorum. Veya çok fazla telefon geliyor. Açıkçası artık kendi özel mesajlarıma da bakamıyorum. Yani gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar da yazıyor. Sırf soru sormak isteyen arkadaşlar da yazıyor. O yüzden de tercih süresinde ben her zaman sizlerin yanındayım. Artı o süreçte benden hocam işte ücret yatıralım, özel tercihle ilgili sizle konuşmak istiyoruz, işte Bakırköy'e gelmek istiyoruz veya size danışmak istiyoruz diyen arkadaşlar var. Ben orada da şunları söylüyorum. Arkadaşlar bizim YouTube Koca Kafa, Trendyol Koca Kafa mağazamız var. Trendyol Koca Kafa Kitap Evi. Orada çeşitli hediyelik eşyalar var. Biz ayrıyetten danışmanlık ücreti şudur budur demiyoruz. Telefonla, bilgisayardan, WhatsApp'tan bana tercihlerle ilgili tahminler veya destek almak istiyorsanız girin oraya şimdiden. Bütçenize uygun 50, 70, 80, 90, 100 liralık bir anahtarlık bir Farklı şeyler alabilirsiniz. Orada mağazada farklı ürünler var. Ve dekontu da saklarsınız. Sonra da hocam ben sizin dediğiniz gibi yaptım. Hediye almıştım. Bana şu konuda destek çıkar mısınız? Tercihlerime bakar mısınız? Ki ben bunu herkese bakıyorum. Ama o dönemler o kadar çok fazla oluyor ki nedir? En azından ha ya bu arkadaşlar zamanında bize destek çıkmışlar. Trendyol'a girmişler. Oradan 50, 100, 150 liralık bir hediye bir şeyler almışlar. Derim ve daha çok yardımcı olmaya çalışırım ki ben arayan hiç kimseyi de boş geçirmiyorum. O konuda WhatsApp'tan olsun, cep telefonlarından olsun. Önceki yıllarda askıda faturaya yönlendiriyordum. Ama orada da ya hocam işte A Partisi'nin seçim programını yapıyorsunuz şeklinde saçma sapan yorumlar oluyordu. Ki yine onu kullanabilirim de. Ama hocam WhatsApp'tan, telefondan sizden özel destek almak istiyorum diyen arkadaşlara biz de diyoruz ki o zaman bize destek olun. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Bizim online kurslarımız 26 Eylül'de başlıyor. Bu 8 Temmuz Perşembe akşamına kadar bizim 8 Temmuz Perşembe akşamına kadar bizim bir erken kayıt indirimimiz var. Özellikle bizden kitap alan, yayın alan, daha önce bizden bir aylık eğitim alıp da atama puanı istediği puan olmayan anne, baba, velilere ve öğrencilere söylüyorum. 8 Temmuz'dan sonra standart fiyat neyse onu uygulayacağız. 8 Temmuz'dan önce de ararsanız sizi üzmemeye çalışacağım. Yani kayıt konusunda, online konusunda elimden geldiği kadar üzmemeye çalışacağım. Zihinsel lise, genel görme işitme lise, görme lise, genel görme işitme ön lisans, zihinsel ön lisans, genel görme işitme lisans ve zihinsel lisans, gerek konu anlatım kitaplarımız, gerek soru bankalarımız, gerek 24 adet deneme sınavımız, gerek 6 tane online sınavımızla, güncel kitaplarımız dahil EKPSS 2024 için her türlü yayınlarımız tekrar hazırlanıyor. Hatadan arındırılmış, tekrarlardan arındırılmış sistemde Türkiye'nin en iyi yayınları Eylül ayı içerisinde tekrar dağıtımlara başlanacaktır ki zihinsel lise ve lise kitaplarımız şu anda hazır.
Bırak, git, görüş. Derdini anlat. Ben seçmenim de. İşte 100 kişilik, 200 kişilik, 300 kişilik bir ailem var. Haziran ayı seçimlerinde sizlerin yanında olmak istiyoruz. Sizleri desteklemek istiyoruz. Sizler de bizi destekleyin. Bizim sıkıntılarımızı genel merkeze iletin. Deyin. Devlet memuru olarak çalıştığınızda üniversite okuyabiliyorsunuz. Devlet buna imkan sağlayan işlerde sizi çalıştırmak zorunda arkadaşlar. Aslında cevap verecek 10 bin tane, 100 bin tane soru var da bu bir genel yayın. Genel yayında %1, binde bir kişiyi ilgilendiren yayınları cevaplamak yerine geneli konuşuyoruz. Allah'a emanet olun. Sosyal medyada bizlere destek olmaya devam edin. Bizler sizlerin yanındayız.